Sevmek yok olmaktır. Aşk ayrı. Sevmek bir damla olup deryaya düşmektir. Kendini unutup sonsuzlukta pişmektir. Ateşin içine yanarken gülmektir. Ve sandığın benlikten vazgeçip ölmektir. Ey gönül, sevdadaysan bil ki yoksun sen. Varlığın bir gölge silinir erken. Aşk denen rüzgarda savrulup giderken ne mekan kalır, ne bir telefon numarası, ne de bir beden. Bir mum gibi yan ki aydınlanasın. Bütün karanlıkları yok sayıp da var olasın. Varlık bir perdedir, gerçeklik ötesi. Bir hiçlik makamıdır aşkın nefesi. Leyla'da Mecnun'u bilen o sır, Ferhat'ı dağlara vurduran bir nur. Hallacı Mansur'u enel hak dedirten, Mevla'ya vuslattır aşkın huzuru. Ey aşk, ey yoklukta var olan ışık! Gönülleri yakan sonsuz bir neşesin sen. Sevda denizinde her kim boğulursa kendini bulan o olur, yok olup da varlığın içinde. Gel ey can, bırak nefsini aldığını. Bir damla su ol, deryaya karış. Sevmenin özü benlikten geçmektir. Gerçek aşk kendinde hiç olmaktır. Gerçek aşk kendinde hiç olmaktır.